Mesnevi e, sohbetleri yaparken kendimce şöyle bir karar almıştım. Dedim ki İnşallah Allah bana bir gayret versin. Ben bütün e, Mesnevi beyitlerini Kur'an sünnet üzerine şerh etmeye çalışacağım demiştim. E, bu zaman zarfında iki bin yirmi beşinci beyite gelmişiz. Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerine karşı hayranlığım daha da artıyor. Bakın, hayranlığım daha da artıyor. Çünkü hemen hemen bu hikayelerin ortasına almış olduğu, bazen hikayeden uzakmış gibi görünen ama işte hikayenin ortasına almış olduğu hikmetli sözlerine bakınca gerçekten denilebilir ki e, bir araştırmacı dört binin üzerinde ayet var, beş altı bin hadis var Mesnevi'de diye bir not düşmüş. Gerçekten Mesnevi bu manada insanın günlük hayatında dinini ince bir çizgide yaşayabilmenin anahtarı gibi. Ve öylesine ince, nükteli, derin manalar içeren beyitler var. Ve üzerinde biraz tefekkür edip, düşünüp, biraz araştırırsanız bir bakıyorsunuz ki bir ayet-i kerimenin tefsiri, bir bakıyorsunuz ki bir hadis-i şerifin tefsiri veyahut da bir ayet-i kerimenin bir kısmını almış, nakletmiş. Tabi böyle bir Sufi tefsirinin içinden çıkmak herkesin harcı değil. Benim de harcım değil belki de. Ben de bir hadsizlik yapmış olabilirim. Hazreti Pir beni affetsin inşallah. Ee, ama gerçekten böyle zaman zaman bu ibareler vardır. Önceden mesneviler dergahlarda kilitli durulur. Ya üstad ya halife ya da mesnevihan ancak ondan sohbet verirmiş.
Gerçekten de bu hakikatmiş. Çünkü baktıkça, inceledikçe o beyitlerin birer ayet ve hadis tefsiri olduğunu anlıyorsunuz. Ve o malum nazım şeklinin içinde bunu anlatabilmek büyük keramet. Hazreti Pir için söylüyorum. Ve ayet ve hadisleri o nazımsal bir şekilde yazmak, anlatmak ve deruni bir deruni bir hal ile, söz ile anlatmak gerçekten büyük keramet. Ve Hazreti Pir'in aleyhine konuşulanları da münkirlerin, münkirlerin burunlarının ilahi koku almamasına bağlıyorum. Diyorum ki münkir bu ilahi kokuları alması mümkün değil. Münkirin bu ilahi nefesleri anlaması da mümkün değil. Münkirin, münkirin Hazreti Pir'i ve velileri ve mürşitleri anlaması da mümkün değil. Demek ki o veliler, o mürşid-i kamiller Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin izinden gitmişler ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin uğramış olduğu bela, musibet, sıkıntı, dert, gam, kasevet onlara da bulaşıyor. O yüzden e, okudukça onun üzerinde daha derinlemesine kendimce tefekkür etmeye çalıştıkça Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerine hayranlığım daha da artıyor.